Jeet Kune Do'da bu duruş, bu duruş değil. Kolunuz neredeyse oradan vurun diyor Bruce Lee. Kolunuz neredeyse oradan vurun. Şöyle bir şey daha var. Göreceği kapatın. Yani görseli kapatın karşı taraftaki. Görseli kapatın ondan sonra. Eliniz burada mı? Burada. Burada mı? Burada. Burada mı? Burada. Boş durmayın. Direkt asılın diyor Bruce Lee. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınızı gönderin, sevdiklerinize gönderin, istediğinize gönderin.